YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle 8 ana dalda Oscar'ı kim alır konusundaki görüşlerimi paylaşıyorum. En iyi yönetmen kategorisi, hani burada özellikle tabii ki hak eden net Lanthimos burada. Sonrasında Jonathan Glazer ama Christopher Nolan yani 1.02 veriyor. Hani çok böyle garanti bir dal oldu artık burası. Yani bu saatten sonra Christopher Nolan'ın yenilme şansı yok gibi. Lanthimos bir son dakika sürpriz yaparsa zaten yani en iyi filmde aldım acaba deriz. Ya o yüzden yani bütün ödülleri silip süpürmüş olur yani teknik dallardaki. Ya öyle bir durum olabilir. Ama yani ihtimal vermek güç ama Christopher Nolan burada önde ama hak eden bence Lanthimos. Yardımcı kadın oyuncu kategorisi hani zaten gecenin en garanti dalı olacak. Hani orada hani Danielle Brooks devreye girer mi girmez mi noktasında bir tartışmalar kopuyordu tabii ama yani Danielle Brooks'un da hani sahne süresi çok az filmde. Ya o anlamda da hani burada biraz Emily Blunt ikinci sıraya sıçradı yani. Alırsa o alır ama burada hak eden de bana göre Da'Vine Joy Randolph, Rosamund Pike bu dalın net hak edeniydi ama aday olmadı. Ya o yüzden yani şu anda bir yarış yok orada. Yardımcı erkek oyuncu da orada özellikle yani yıl boyu çok böyle çetin bir yarış oldu orada. Hani Poor Things'den Mark Ruffalo, Willem Dafoe isimleri devreye girer mi? İşte Ryan Gosling devreye girer mi falan diye ama ya özellikle son düzlükte zaten Ryan Gosling hiçbir şey almadı. Zaten Robert Downey Jr. net Ryan Gosling'in önündeydi bu kategoride yani eğer yarışa girerlerse. O yüzden yani Robert Downey Jr. şu anda 1.02, Ryan Gosling 19 veriyor. Mark Ruffalo 23 veriyor. Yani o yüzden de hani burada bir bu alır, bu alabilir mi falan noktasında bir tartışma devreye sokmak yanlış olur ama ya özellikle burada şeyde yani Mark Ruffalo gerçeğini özellikle son dakika bir Satellite ödülü aldı. Başka bir National Society of Film Critics ödülü aldı falan. Ya başka ödüller aldı. O yüzden Mark Ruffalo gerçeğini görmezden gelmemek lazım. Burada bence hak eden o. Ama senaryo kategorisinde yani özellikle burada hani Poor Things hani ya özellikle baştan beri hani burada bir uyarlama senaryoyu alıp da Oscar'a yürür sonrasında gibi bir düşünce vardı ama bu çok gerçekçi değildi. Son dönemde özellikle hiç böyle bir şey olmadı. Yani BAFTA'da bile kazanmadı. Ya o yüzden şu anda bahislerde Poor Things 1.15 veriyor tabii. Ama yani American Fiction 1.44 yani özellikle şeyde Scripter ödüllerinde kazandı ödülü. BAFTA'da kazandı. WGA'ya aday oldu. Muhtemelen onu da kazanacak. Ya o yüzden yani American Fiction şu anda 1.44, hani onu yıkarsa Oppenheimer yıkar 3.25'te veya burada özellikle bir ya Zone of Interest bir son dakika yıkarsa Parazit gibi bir sürpriz gerçekleştirir. Bu kategoride özellikle Şeyde eligible olmadığı için birkaç yerde aday olmadı ama BAFTA'da yarışıp American Fiction'a kaptırmıştı. Ya burada özellikle hani Coda gibi bir ödül olur American Fiction'ın ödülü burada. Ya uyarlama senaryo ödülü zaten eğer 3.25 verilen Oppenheimer'a giderse gece sonunda hani Oppenheimer banko en iyi filmi aldı deriz. Ya o yüzden burada öyle bir durum var. American Fiction alırsa American Fiction da en iyi film dalındaki şansını canlı tuttu deriz. Zone of Interest alırsa da yani en iyi filmde bayağı bir iddialı hale geldi diyebiliriz. Ya öyle bir yarış olacak. Bence burada hak eden Zone of Interest. En iyi özgün senaryo, burada da kritik bir yarış var. Yani Anatomy of a Fall özellikle ya burada BAFTA'da aldı senaryo, özgün senaryo ödülünü, en iyi filme yürüyemedi. Yani öyle bir durum var. Yabancı filmi de almadı. Ya orada o yüzden yani burada öyle bir tablo görebiliriz aslında. Şu anda 1.36 veriyor. Holdovers 3, Past Lives 3, 11. Yani bu üçlü arasında bir yarış olacak ama Holdovers yani son düzlükte hiçbir senaryo ödülü almadı. Yani Satellite ödüllerinde bile en son senaryoyu şeye kaptırdı, Maestro'ya kaptırdı. Diğer tarafta Past Lives'da Indie Spirit ödüllerinde öne çıktı o da. Öyle bir durum var orada da. American Fiction'da senaryoyu aldı orada tabii. Ya o yüzden yani Anatomy of a Fall burada alırsa bir anda iddialı deriz. Holdovers da alırsa şeyini canlı tuttu deriz. Yani yarışta kaldı deriz. O anlamda kritik bir şey olacak, kategori olacak. Yani onu göreceğiz ama burada yarış bir hayli kritik ama bence hak eden burada Holdovers. Erkek oyuncu yarışı özellikle bu sene hani kimin alacağı net belli değildi baştan beri. Hani hepsi de aynı birbirine yakın olduğu için yani çok çetin bir yarış vardı burada. Ya Bradley Cooper özellikle yani makyaj ve saç artı erkek oyuncu yapar mı diye düşünürken şu anda bahislerde 1.17'de. Yani diğer tarafta Cillian Murphy dramada en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı Altın Küre'de. Hani diğer yerlerde de alıyor. Paul Giamatti Critics' Choice'te kaptırdı en son ama BAFTA ve SAG'de Cillian Murphy kazandı. Ya o yüzden de hani Paul Giamatti zaten yıllardır akademinin böyle şey yaptı, hani benimsediği bir oyuncu hiçbir zaman olmadı. Diğer ödül törenlerinde aldı bir şeyler ama yani zaten Altın Küre'nin benimsediği bir isim olduğu için hani o dalda aldığımız da gayet doğal. Ya bu açıdan da hani burada ikisi arasında bir yarış olacak ama son noktada son bir aydaki ödüllerle Cillian Murphy daha öne çıktı. Yani o da alacak gibi gözüküyor. Ama yani bence burada hak eden Colman Domingo ama 1.81 veriyor. Yani akademinin homofobikliğini kanıtlayan bir durum bu. Onu söylemek lazım.
Oyuncu kategorisinde yani Emma Stone'la Lily Gladstone arasında ciddi bir yarış var. Rekabet nefes kesici. Hani Lily Gladstone BAFTA'ya aday olmadı. Diğer tarafta Altın Küre'de dramada kadın oyuncu ödülü aldı. Şeyde Critics' Choice'te Emma Stone kazandı. Altın Küre'de komedide Emma Stone kazandı. BAFTA'da da Emma Stone kazandı. Yani son düzlükte bir SAG'de Lily Gladstone kazandı. Ama geçen sene de mesela sadece SAG üzerinden giden hani Cate Blanchett hani çok fazla katkısı olmamıştı ona. Şeyde BAFTA üzerinden giden hani o anlamda hani Emma Stone burada her ne kadar hani şu anda 2.60 ve 1.50 gidiyorsa oranlar, yani yaş olarak bakınca da burada mesela Louise Rainer hani iki tane ödül aldığı zaman 28 yaşındaydı. Şu anda Emma Stone 35'in üzeri 35 yaşına falan gelmiş olacak. Hani o anlamda en genç ödül alan isim olmamış olacak. Bir de hani burada ikinin üzeri ödül alan çok fazla isim var. Yani Sally Field, Vivien Leigh, Hilary Swank zaten 2'de 2 yapmıştı. Louise Rainer var. İşte 3 Jodie Foster var. Sonra Glenda Jackson, Olivia Havilland 4 falan diye gidiyor. Yani özellikle 2 ödül alan çok fazla isim var burada. Onlar işte Meryl Streep'ten işte Bette Davis, işte Ingrid Bergman, Jane Fonda, Elizabeth Taylor, Olivia de Havilland, Glenda Jackson, Jodie Foster, Sally Field, Vivien Leigh ve Louise Rainer. Hani o 2'de 2 yapan Louise Rainer var tabii. O da en fazla ödül alan, en genç 2'de 2 yapan oldu tabii. Onu es geçmemek lazım ama özellikle burada hani Emma Stone da bu alışkanlığa girebilir. Hani öyle bir sürekli çünkü aday oluyor filmleriyle, yardımcı dalda da olsa hani bir şekilde hani burada iki tane yardımcı dalda aday olmuştu. Hani başrole aday olunca alacak bir oyuncu gibi geliyor bana. La La Land'da zaten almıştı. Yani o anlamda da hani burada bir başrolde kayda değer bulunuyor. Lily Gladstone da yani 35, o da 35 üzeri. Hani alırsa yani en ilk alan yerli isim olacak tabii ama yani ilk alan yerli isim olmak hani o kadar da iddialı bir istatistik olmayabilir. Yani bir de Emma Stone'la yarışa girdiğinde de Emma Stone kazanabiliyor. Bir de yani Killers of the Flower Moon hani genel anlamda bu yılın benimsenen filmi olmadı. Yani diğer tarafta Irishman de öyle olmuştu. O da sıfır çekmişti mesela. Ya o anlamda yani bence bir tık burun farkıyla Emma Stone önde. Yani şey olarak zaten performans olarak da o. Yani burada performans olarak hani orada yarışabilecek bence yegane isim Annette Bening. Hani o da ikinci sırada ama bahislerde bir hayli geride kalıyor yani Annette Bening. Hani o anlamda burada üçüncü sırada Sandra Hüller var 13'le. Ya o anlamda da burada özellikle bence Emma Stone, Lily Gladstone yarışında bir tık Emma Stone önde ama Lily Gladstone alırsa da kimse şaşırmaz.
Oppenheimer bahislerde de öne çıktı. Bütün ödülleri alıp götürdü ama özellikle son düzlükte bakarsak ya özellikle şu anda bahislerde ikinci sırada Zone of Interest var. Üçüncü sırada Poor Things. Sonrasında Holdovers geliyor. Sonrasında Anatomy of a Fall geliyor. Sonrasında American Fiction var tabii. Ama bu yarışta özellikle Zone of Interest ivmesi dikkat çekici. Çünkü hem böyle Cannes'da ödül aldı. Sonrasında Toronto'da gösterildi. Telluride'da gösterildi. Yani Oppenheimer'da gösterilmedi herhangi bir festivalde. Bunun haricinde de özellikle bir soykırım modeli yarattığına dair bir algı oldu üzerine ve Son of Saul'dan daha çok sevildi. Hatta en son Steven Spielberg'ün böyle kendi Schindler's List'ten bu yana en iyi soykırım filmi gibi bir düşüncesini ortaya attığını gördük. Son dönemdeki ödüllerde BAFTA'da en iyi filme aday olmasa da orada Britanya filmi artı en iyi uluslararası film ödülü aldı ve ses kategorisinde kazandı. Yani bu anlamda bu ikisini kazanan ilk film oldu. Orada rekor kırdı. Aslında BAFTA'da Oppenheimer kazanıyor gözükse de aslında yani Poor Things'i İngiliz filminde de yenen orada aslında Zone of Interest ve bu anlamda bir iddia ortaya koydu. Aslında Oyuncular Birliği'ne aday değil ama burada bir ses kategorisinden giderse veya uyarlama senaryoda bir sürpriz yaparsa da ciddi bir iddia ortaya koyar. O yüzden bence ikinci sırada Zone of Interest var. Yani bu anlamda festival girişi falan da o anlamda onları da iddialı bir şekilde zorluyor ve ya özellikle Parazit'in de devreye soktuğu işte 2-3 tane Eleştirmen Birliği ödülünde en iyi film ödülü kazandığı yerlerden National Society of Film Critics, işte Los Angeles ve o tarz eleştirmen birliklerinde hani ikisinde kazandı. Birinde ikinci sıraya yerleşti. Parazit'ten daha fazla Drive My Car'dan daha fazla olmuş oluyor bu istatistik. Bu anlamda da yani özellikle bu açıdan bir iddia da ortaya koymuş oldu ve A24'ün filmi tabii 2 sene üstü A24 olur mu Searchlight gibi ama ya bu açıdan da özellikle yani Cannes'dan bayağı bir iddia ortaya koydu. Son dakika Zone of Interest sürprizine şaşırmamak lazım. Diğer tarafta American Fiction uyarlama senaryoda eğer ödülü alırsa yani orada sonuna kadar gidebilir ama özellikle Oyuncular Birliği kategorisinde bir hayli tökezleme yaşadı. Orada ödülü alabilir gibi düşünürken orada almadı. Yapımcılar Birliği'nde de almadı. O yüzden yani American Fiction de şeyleri değerlendiremedi. Şansları değerlendiremedi. Diğer tarafta Poor Things'in de yani Altın Küre'de şey gibi, Moonlight gibi, Moonlight orada en iyi yönetmene girmemişti. Diğer tarafta Şey yani şeyde BAFTA'da diğer tarafta en iyi filmi almıştı gidip. Şeye de SAG'de de en iyi şeyde SAG'de oyuncu kadrosu ödülüne de ulaşmadan. Yani o açıdan da yani Moonlight istatistiğini oynuyor. Bir tane Altın Küre ödülüyle komedi müzikalde ama en son Satellite ödülündeki son dönemde Satellite ödülü biraz ileri çekildiği için biraz belirleyici oldu. Everything Everywhere'de almıştı. Orada da Holdovers'a kaptırdı. Onu görmezden gelmemek lazım. Diğer tarafta Anatomy of a Fall'da hani burada özgün senaryo alırsa bir anda yürüyebilir ama özellikle o BAFTA'da da öyle bir şansı kullanamadı ama burada onun şansı da var tabii ki. Ve Holdovers'a son dakika işte Satellite'da ödül olarak iddiasını sağlam tuttu ama diğer şansları değerlendiremedi. O yüzden Oppenheimer bir tık önde olsa da yani bu seçenekleri de unutmamak lazım. Birinci sırada arkasında Zone of Interest geliyor. Hak edense bana göre burada Poor Things. Göre 8 ana dalda Oscar'a kim ulaşır? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.